Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak Aygar. Bugün çoğaltma tesisi ve ortamlarından söz edeceğiz. Çoğaltma tesisi ve ortamlarında bahçe bitkilerinin tohum, çelik, aşı ve diğer çoğaltma metotlarıyla çoğaltılabilmeleri için seralar, yastıklar, plastik tüneller ve diğer üretim tesislerine ihtiyaç duyulmaktadır. Seralar, mevsim şartları dışında çoğaltma ve üretimde kullanılan bitkilerin optimum çevre isteklerini yerine getiren tesislerdir. Yastıklar, bahçe bitkileri yetiştiriciliğinde sadece fide elde edilmesinde kullanılan tesislerdir. Kullanım amaçlarına, hazırlanış şekillerine, kullanıldıkları zamana göre sıcak, ılık veya soğuk yastık adını alırlar. Tohum ve çelik tavaları, tohum ve çeliklerin yetiştirilmesi için ayrılan parselde sonbaharda toprak 60 cm derinliğinde krizma edilir. Kışın yağışlarla iyice parçalanan toprak ilkbaharda tırmık veya kültivatörle düzeltildikten sonra 80 cm genişlik ve 5 metre uzunlukta tavalar hazırlanır. Hazırlanan bu tavalara iyi yanmış ahır gübresinden metrekareye 4 kilogram verilir ve hemen karıştırılarak tırmıkla düzeltilir. Böylece çelik ve tohum tavaları hazırlanmış olur. Sanayide kullanılacak sebze üretimini yapılan yörelerde fidelerin küçük yastıklarda üretilmesi mümkün olmadığından bu maksat için uygun ölçülerde plastik tüneller geliştirilmiştir. Diğer üretim tesisleri ise bu başlık altında yer alan tesisler kasalar, tel evler, gölge evleri ve saksılardır. Tohum ekiminde ve fide üretiminde kullanılan kasalar ahşap ve plastikten yapılırlar. Farklı ölçülerle olmakla birlikte en çok kullanılan kasalar yüksekliği, derinliği belirtildiği gibi ölçüleri olanlardır. Özellikle çeşitli böceklerle taşınan hastalık ve zararlılardan fideleri korumak maksadıyla tel kafeslerle yapılan tesisler ve tel evler adını alırlar. Bahçe bitkilerinin üretim ortamlarında ise harç ve kapak, toprak, kum, iyi yanmış ahır gübresi ve orman toprağı belirli oranlarda karıştırılarak tohum ekiminde yatağı teşkil eden ve harç adı verilen ortamı meydana getirirler. Bahçe bitkilerinin tohumları ekildikten sonra tohumların üzerine örtmek için kullanılan karışıma kapak adı verilir. Kapak, harcın daha sıkı bir elekten geçirilmiş halidir.
Vermikülit ve perlit harç materyalleri arasında yer alan ve özellikle son yıllarda yurdumuzda kullanımı artmış olan hafif, büyük hacimli ve yüksek oranda su tutma yeteneğine sahip iki ayrı materyaldir. Bunlar saf halde kullanılabildikleri gibi diğer harç malzemeleri ile karışık olarak da kullanılabilirler. Üretim ortamlarının dezenfekte edilmesinde ise bahçe bitkilerinin üretiminde kullanılmak üzere hazırlanan harçlar genellikle yabancı ot tohumları, nematodlar, mantar ve bakterileri içerirler. Bunların ortaya çıkaracağı zararları önleyebilmek için ekimden önce harcın dezenfekte edilmesi gerekir. Harç dezenfeksiyonu su buharı ve kimyasal maddelerle olmak üzere başlıca iki yolda yapılabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.